Evet baba, geldik işte, yürü bakalım yürü.
Ne? Oğlum bebek asker beni nereye getirdin? Ne yapıyorsun sen? Gece gece bana şaka mı yapıyorsun bebek asker? Ne oluyor burada?
Ulan ne şakası baba ya, ne şakası? Birazdan öleceksin. Sen hiç yere baktın mı? Bak işte yerde lavlar var.
He bakayım. Olamaz ya, gerçekten lavlar var. Bebek asker ne yapıyorsun oğlum sen ya? Biz buraya niye geldik?
Buraya geldik baba, çünkü birazdan seni bu lavların içine atacağım, yanacaksın. Yani buraya seni öldürmeye geldim, anladın mı? Öldürmeye geldim.
Bebek asker oğlum şaka yapıyorsun değil mi ya? Bu bir eşek şakası değil mi oğlum? Ne olur şaka de oğlum ya, ne olur. Bak vallahi gerçekten korkmaya başladım.
Keşke şaka olsaydı baba, ama şaka falan değil. Birazdan bu lavların içine atacağım seni.
Ne? Ben mi atlayacağım bu ateşin içine? Oğlum delirdin mi sen ya? Kafayı falan mı yedin bebek asker? Bu ateşe ben neden atlayayım bebek asker ya? Kül olurum oğlum ya. Cayır cayır yanarım bunun içinde.
İşte ben de onu istiyorum zaten baba. Cayır cayır yanacaksın bu ateşin içinde. Eğer atlamayacak olursan da bu silahı sıkarım sana.
Bebek asker benim benim ya, babanım ben. Babanı mı öldüreceksin oğlum? Bunu neden yapıyorsun ya, neden?
Bunu yapıyorum çünkü sen beni hiç sevmiyorsun. Sadece Mecnun'u seviyorsun. Sürekli de onunla ilgileniyorsun. Beni hiç sevmedin ya, sevmedin. Hep onunla ilgilendim baba. Ama artık çok sinirliyim ya. Atacağım seni buradan.
Saçmalama bebek asker, siz hepiniz benim evladımsınız. Ben hepinizi çok seviyorum oğlum.
Senin yüzünden dışarıda sokaklarda yaşadım baba. Dilenci oldum. İşte sana bu yüzden kızgınım baba. Birazdan da seni ateşe atacağım. Cayır cayır yanacaksın ya, yanacaksın.
Bebek asker yapamazsın oğlum bunu. Ben senin babanım diyorum. Sakın atma beni buraya. O silahı da bırak. Hadi birlikte evimize gidelim oğlum. Bunların hepsini unutalım.
Arkadaşlar koşun koşun ya, babam oydu işte, onu aşağı atacak. Olamaz ya, gerçekten doğruymuş. Kerem komiseri öldürmeye çalışıyor bu.
Bebek asker dur kardeşim, yapma sakın.
Evet evet ya, bırak babamı, ne yapıyorsun sen?
Ulan boşuna geldiniz. Beni durduramayacaksınız. Birazdan atacağım buradan aşağıya onu. Kimse beni durduramaz ya, durduramaz.
Bebek asker konuşup anlaşabiliriz. Bana kızgınsın biliyorum oğlum ama çözebiliriz sorunu.
Yürü diyorum baba, yürü. Eğer sen yürümezsen elimdeki bu silah ateş silahı, bak görüyor musun? Ben seni bu silahla yakarım yoksa.
Oha arkadaşlar ya, ben yanlış mı gördüm? Yoksa o silahtan ateş mi çıkarttı bu? Oyamaz oyamaz, ben de gördüm ya. Ateşte yakacak bu gerizekayı babamı.
Evet ya, Kerem komiseri yakacak arkadaşlar o silahla.
Ulan delirmiş bu ya, delirmiş bu. Bebek asker kafayı yemiş.
Hadi bakalım baba, yürü bakalım. At kendini bu lavın içine. Yoksa dediğim gibi bu ateş silahla seni yakacağım. Bak işte seni bu silahla böyle yakarım. Görüyor musun baba? İşte bundan ateş çıkıyor.
Olamaz çocuklar, galiba sonum geldi benim. Kendi isteğimle atlasam iyi olacak. Eğer atlamazsam bile bebek asker beni kendi eliyle öldürecek.
Hayır babacım ya, atlama sakın ya, atlama. Ne oluyor? Seni çok seviyorum baba ya. Senin asla ölmene izin vermem.
Ondan geriye sayıyorum baba. Ya atlarsın ya da bu silahla ben seni yakarım.
Tamam tamam oğlum ya, sen yakma beni. Ben kendim bu ateşin içine atlayacağım. Mecnun, bebek asker, bebek polis, hepinizi çok seviyorum oğlum. Bunu unutmayın asla.
Hayır babacım hayır, atlama ne oluyor? Sen ölürsen ne yapacağım ben, tek kayayım.
İşte üçe kadar sayıyorum baba. Eğer atlamazsan ben seni ateş ederek yakacağım.
İyi, mutlu bir hayat yaşayın çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Hayır babacım hayır.
Olamaz, atlayacak gerçekten. Son dakikalar artık.
Kerem komiser, biz de her zaman seni seveceğiz. Seni her zaman sevdik biz. Ben de sizi hepinizi seviyorum çocuklar. Görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Aa, yanıyorum. Çok kötü yanıyorum.
Bunu sen istedin baba. Beni hiçbir zaman sevmedin. İşte intikamını aldım sonunda. Eğer beni sevmiş olsaydın başına bunlar gelmeyecekti.
Ulan gerizekayı babam aşağı attın. Babam cayır cayır yanıyor senin yüzünden. Olamaz arkadaşlar, Kerem komiser yanıyor.
Hemen hemen bir şeyler yapalım arkadaşlar, hemen.
Ona hiçbir şey yapamazsınız. Onu artık kurtaramazsınız. İşim bitti burada ya, artık gitsem iyi olacak.
Olamaz yolamaz, çok sıcak. Yanıyorum ya, yanıyorum. Yanarak ölüyorum. Aa!
Arkadaşlar bir şeyler yapmamız lazım. Yanarak ölecek Kerem komiser. Ay babacım ya, kurtaracağım seni. Bekle beni. Arkadaşlar hemen bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa yanarak ölecek. Kerem komiserin böyle yanmasına dayanamıyorum. Kurtaralım onu hemen.
Ona dokunursak biz de yanarız kardeşim. Hiçbir şey yapamayız.
Ay ya ay, bırakmam babamı böyle. Gerekirse ben de atlayacağım. Geliyorum. Olamaz olamaz. Mecnun aşağı atladı kardeşim.
Olamaz Mecnun, ne yaptın sen?
Babacım ölme ya ölme. Kurtaracağım seni birazdan. Arkadaşlar tuttum babamı ya, yardım edin. Olamaz arkadaşlar ya, Kerem komiser konuşmuyor.
Aa çocuklar, galiba ölüyorum ben.
Ay babacım işte seni yukarı kaydırdım. Ölmene izin vermeyeceğim ya, vermeyeceğim. Ellerimle tutuyorum baba seni. Aşağıya bırakmayacağım seni. Tamamdır Mecnun oğlum ya, tuttum işte sizi kardeşim ya, tuttum. Aa, babam artık fazla çekemiyorum, çok yoruldum.
Çocuklar ya, bırakın beni öleyim ya, öleyim.
Hayır hayır Kerem komiser, aşağı bırakmayacağız seni. Kurtaracağız seni ya, kurtaracağız. Ölmene asla izin vermeyiz.
Arkadaşlar çekin çekin ya, çok az kaldı.
Efekan kardeşim ya, yukarı çek bizi. İşte tamamdır kardeşim, çektim sizi. Kurtulduk bu ateşin içinden ya, lavın içinden kurtulduk.
Aa çocuklar.
Babacım biraz daha dayan, şimdi hemen seni hastaneye götüreceğiz. Evet evet Kerem komiser, sakın öleyim deme, bekle biraz ya, bekle. Hastaneye gidince iyileşeceksin, yaraların iyileşecek.
Aa çocuklar, bence artık çok geç. Galiba ben ölüyorum.
Olamaz çocuklar, ne oldu Kerem komisere? Bu halde ne Kerem komiserin? Olamaz çocuklar ya, şu babanızın haline bakın, her tarafı yanmış yani.
Vallahi doktor abi anlatsak da inanmazsın ki. Evet ya vallahi duysan çok şaşırırsın yani. Bir insan babası da bunu yapar mı ya, yapar mı?
Allah Allah çocuklar ya, ne diyorsunuz siz? Kim yapar mı? Kerem komiserin zaten üç tane çocuğu var. Yoksa yoksa...
Bebek asker yaptı.
Ulan bebek asker var ya, kendi babana bunu nasıl yaparsın? Şunun bir haline baksanıza ya, onu nasıl kurtaracağız çocuklar, çok zor durumu.
Hayır ya hayır, olamaz ya olamaz, kurtar onu ya, kurtar. Evet evet ya, ne oluyor, yaşat onu, ne yap et kurtar onu.
Evet doktor, Kerem abi ölürse vallahi bu şehrin en iyi polisi ölür.
Şuna baksanıza ya, üstü başı duman olmuş, gözleri de kapandı yani ya, kalbi de çok zayıf atıyor yani. Bunu söylemek istemiyorum ama gerçekten durumu çok kritik, ölebilir Kerem komiser.
Oymaz ya oymaz, babam ölmesin. <laughs> <laughs> Babacım ya ne oluyor yaşa. Mecnun dur dur kardeşim ya, neden ağlıyorsun? Yaşayacak Kerem komiser. Kerem komiser yaşayacak ya, inanıyorum ben. <laughs> Ne oluyor yaşasın.
Aynen öyle Mecnun ya, yaşayacak kardeşim. Kerem komiser asla bırakmaz bizi. Çok güçlüdür o.
<laughs> Umarım öyledir babacım. Yaşa ne oluyor?
Çocuklar onu yaşatmaya çalışacağız ama ölebilir de, her şeye hazırlıklı olmamız lazım.
Ulan bunların hepsi bebek asker yüzünden geldi başımıza.
Evet ya, hepsi onun yüzünden, onun yüzünden.
He, işte şimdi sinirlendim. Göstereceğim ya, göstereceğim ona. He, dur dur Mecnun ya, ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Ulan onu bir buyuysam çok kötü yapacağım. Ben de onu ödeyeceğim. O pislik bebek askere göstereceğim gününü. Bebek asker dur kardeşim gitme. O seni de vurur.
Eyvah, biz de hemen arkasından gidelim efekan.
Evet evet evladım, hemen arkasından gidin Mecnun'un. Kerem komiserin intikamını almaya çalışacak. Yanlış bir şey yapmasına izin vermeyin, gidin hemen.
Evet Ali koş koş ya, durduralım Mecnun hemen. Evet ya, çok yanlış şeyler yapacak. Ulan bebek asker işte buydum seni. Seni takip ediyorum. Babama bunu yapmak neymiş göstereceğim sana şimdi. İşte şimdi bittin sen. Arabamda ezeceğim seni. Olamaz ya, ne yapıyor bu ya, ne yapıyor?
Olamaz, galiba bebek askeri ezecek arabayla. Baksana şuna ya, arkasından gidiyor işte, ezecek onu.
Mecnun ya sakın yapma bunu, duy. Hay ya artık çok geç, öldüreceğim onu. Ulan bebek asker işte basıyorum gaza, bittin sen. Hı, işte geliyorum.
Allah ya, bu ses de ne böyle? Hı?
Aa! Aa, ne oldu bana, ne oldu? Ulan ne olacak, tabii ki de ben çarptım. Babamın intikamını aldım senden.
Ulan Mecnun iyi ki çarptın bana. Ben de zaten çok kötü hissediyordum. Ölmek istiyordum. Umarım ölürüm ya, ölürüm.
Aa! He, ölmek mi istiyordun? Ulan bebek asker ya sen ne diyorsun?
Mecnun ben babamı aşağı attığım için çok pişmanım. Hala kendimi affedemiyorum.
Ulan saksı kafayı, madem böyle yapacaktın neden attın babamı lavlaya? Senin yüzünden babamın her tarafı yandı. Hastanede şimdi ya, yaşam mücadelesi veriyor.
Allah'ım ne olur ya ne olur benim canımı al ama babamınkini bağışla. Babam ölmesin ya ölmesin. Babamı ben öldürmüş olacağım ölürse.
Olamaz Mecnun ya, ne yaptın sen oğlum ya, ona mı çarptın yoksa?
Evet ya, baksana ya, çok kötü çarpmış.
Arkadaşlar özür dileyim ama çok sinirliydim. O yüzden çarptım. Babamın intikamını almak için çarptım ben ona. Ama şimdi de ben çok üzgünüm. O benim kardeşim. Ona bir şey olmasın.
Bana bir şey olacaksa olsun ama babam olmasın kardeşim. Çok pişmanım. Ne olur ne olur babam kurtulsun Allah'ım ne olur.
Tamam tamam arkadaşlar sakin olun. Hepimiz iyi olacağız tamam mı? Kerem komiser de iyileşecek, bebek asker de iyileşecek. Onu da hastaneye götürelim.
Aa, hayır ben ölmek istiyorum. Sadece babama gidin siz.
Oymaz bebek asker, sen benim kardeşimsin. Seni böyle bırakamam, anladın mı? Sen babama bunu yaptın ama ben sana yapmayacağım bunu. Kurtaracağım seni ya, kurtaracağım. Hastaneye gideceğiz.
Evet evet ya, hadi o zaman ya hemen hastaneye götürelim. Çok kanaması var bebek askerin. Şu yere baksanıza, bir sürü kan akmış yerde.
Aa, çok canım acıyor. Tamamdır çocuklar, işte onları yan yana koyduk. Bak Kerem komiser, yanında kim var?
Baba, babacım, benim ya benim.
Oğlum bebek asker. Sana ne oldu ya, sana ne oldu?
Babacım ya boş ver seni. Seni laf attığım için çok pişmanım.
Boş ver oğlum, benim sağlığımı boş ver. Sana ne oldu, sen iyi misin?
Evet baba ya çok iyiyim. Yeter ki sen iyileş. İkimiz de iyileşeceğiz.
Merak etme oğlum, ben seni affettim zaten. Sen benim oğlumsun. İkinizi de çok seviyorum. Bu hep böyle olacak.
Evet baba ya merak etme, iyileşeceğiz ikimiz de.
Doktor abi ya iyileşecekler mi onlar? Evet evet doktor abi, ne olur iyileştir onları.
Evet evet çocuklar ya, durumları çok iyiye gidiyor. İkisi de iyi görünüyor. Kerem komiseri de bebek askeri de kurtaracağız çocuklar.
Oley be oley, hem Kerem kom oley be oley, hem babam hem bebek asker kurtulacak.